Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız çok güzel gidiyordur. Umarım TYT Fizik kampı sizin adınıza harika bir şekilde ilerliyordur. Şimdi 4. haftanın son videosuyla beraberiz. Sıvıların basıncının ikinci konu testini çözeceğiz. Kitabımızdan sayfa 130'u açalım ve başlayalım. Videoya başlamadan önce şu uyarıyı yapmak istiyorum. Saat biraz gecenin ilerleyen saati. O yüzden enerjim biraz düşük olabilir. Hakkınızı helal edin. Ama ben bu videoyu yarın paylaşma sözü verdiğim için geç saatte de olsa çekmem gerekiyor arkadaşlar. Birinci soru tam bir ÖSYM sorusu. Dikkatli bir şekilde dinleyin. İki bölmeli şekildeki kabın bölme üzerindeki KLM delikleri tıpalar ile kapatılmıştır. Bölmelere 2D ve 3D öz kütleli şekildeki gibi aynı sıcaklıkta sıvılar doldurulmuştur. Kap eşit bölmelendirildiğine göre KLM tıkaçları aynı anda açılırsa ilk andaki sıvı geçişleri hangi yönde gerçekleşir? Sıvılar ve gazlar yani akışkanlar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ederler. Yani K'daki tıkaçı açtığınız zaman sağ taraftaki basınç ve sol taraftaki basıncı kontrol edeceksiniz ve ona göre sıvının akış yönünü anlayacaksınız. Sağ tarafta H kadarlık 3D sıvısı var. Yani H çarpı 3D çarpı G basıncı var. Sol tarafta ise yüksekliğin 2H olduğunu ve sıvının da 2D olduğunu, yani 2H çarpı 2D çarpı G. Sol taraf 4, sağ taraf 3. Kim kazandı? Sol taraf. O zaman sıvı akışı soldan sağa doğru olacak şekilde gerçekleşir. L noktasına geldiğimizde buranın yüksekliğinin 2H olduğunu görüyorsunuz. Yani 2H çarpı 3D çarpı G. Sol tarafta da yüksekliğin 3H olduğunu görüyorsunuz. 3H çarpı 2D çarpı G. Bakın bu da 6, bu da 6. Demek ki basınçlar eşit. Sıvı akışı olmaz. Yani hareket olmaz. Gelelim M noktasına. Yükseklik 3. O zaman 3H çarpı 3D çarpı G. Buradaki yükseklik 4. 4H çarpı 2D çarpı G. Bakın 4 kere 2 8. Burası ise 9. O zaman kim kazandı? 9. 9'dan 8'e doğru sıvı akışı gerçekleşir. Yani sağda ilk önce sağa doğru akış gerçekleşiyor arkadaşlar. Sonra sıvı geçişi olmuyor. Sonra da sola doğru. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı olmaktadır. Düşey kesitleri verilen kaplarda yarı yüksekliğine kadar X sıvısı vardır. Kaplara doluncaya kadar öz kütlesi X'ten daha küçük olan ve X ile homojen karışabilen aynı sıcaklıktaki Y sıvısı eklenmektedir. Buna göre son durumda kapların tabanına etkeden sıvı basınçları arasındaki ilişki nedir? Şimdi X'in öz kütlesini 3D olarak kabul edelim. Hani X'in öz kütlesi yüksekmiş. Sonradan eklenen sıvının öz kütlesi ise daha düşükmüş ve bunlar karışabiliyormuş. Şimdi arkadaşlar karışımların öz kütlesini kabaca bilmeniz gerekiyor. Yani çok ayrıntılı bilmeseniz de mesela L kabındaki sıvıların eşit hacimde karıştırıldığı için öz kütlelerini bilmeniz gerekiyor. Yani eşit hacimde karıştırılırsa D1 artı D2 bölü 2 olur. Yani ne olur arkadaşlar? D1 dediğimiz D kadar.
D2 dediğimiz 3D kadar. Toplayalım 4D yapıyor. Yarısı 2D. Ama arkadaşlar bakın unutmayın. Eşit hacimde karıştırılırsa böyle bir olay yapabiliyorsunuz. Eşit hacimde değilse bunu yapamazsınız. Yani L kabındaki sıvının öz kütlesini 2D olarak bulduk karışımın. Şimdi K kabına geldiğimizde kimden daha fazla diye size soruyorum. Üstteki sıvı mı hacimce daha fazla, alttaki sıvı mı üstteki sıvı? İşte arkadaşlar karışımların öz kütlesi hacimce fazla olana daha yakındır. Yani diyeceksiniz ki bir kere K kabındaki karışımın öz kütlesi D ile 3D arasında bir değer alır. Ama tam ortası olan 2D'yi alamaz çünkü eşit hacimde değil. Bakın yükseklikleri aynı diye eşit hacim olmuyor. Bak üst tarafın kocaman olduğunu, alt tarafın küçük olduğunu sen de görüyorsun. Kim hacimce daha fazla? D. O zaman hacimce fazla olana yakın olacaksın. Yani 2D olamazsın. D ile 2D arasında bir değer alırsın. Yani bu kaptaki karışımın öz kütlesini 1,5D olarak kabul edebiliriz. Şimdi üçüncü kapta da tam tersi bir durum yaşanıyor. Yani yine D ve 3D arasında bir değer alacaksınız. Ama bu değer asla tam ortası olamaz arkadaşlar. Neden tam ortası olamaz? Eşit hacimde değil. Peki bu sefer hacimce kim fazla? Alttaki sıvı hacim olarak daha fazla. O zaman karışım bu sefer de 3D'ye yakın olacak. Yani şu arada bir yer olacak. Ne diyelim biz buna, gelin beraber 2,5D diyelim. Şimdi artık kaplardaki biz basınçları çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Çünkü karışımların öz kütlelerini biliyoruz. Şimdi birinci kabın yüksekliği 2H değil mi gençler? Yazalım basıncını. 2H çarpı bu kaptaki karışım neydi? 1,5D. 1,5D çarpı G. 2 kere 1,5'tan bunun sonucu 3 çıktı. Buraya geliyoruz. 2H çarpı 2D çarpı G'den bunun sonucu da 4 çıktı. Buraya geliyoruz. Yüksekliği 2H karışım 2,5D çarpı G'den bunun sonucu da 5 çıktı. 5, 4, 3 yani MLK olarak sorumuzun cevabını buluyoruz gençler. Şimdi üçüncü soru gerçekten güzel bir soru. Düşey kesiti verilen silindirik kapta D ve 2D öz kütleli aynı sıcaklıkta sıvılar şekildeki gibi dengedeyken K ve L noktalarındaki sıvı basınçları PK ve PL olmaktadır. Buna göre bir çubuk yardımı ile sıvıların homojen şekilde karışması sağlanırsa PK ve PL için ne söylenebilir? Özür diliyorum. Gençler eğer kabınız düzgünse kabın tabanındaki basınç sıvılar karışsa da değişmez, karışmasa da değişmez. Ne demek istiyorum? Çünkü arkadaşlar sıvılar neden basınç yapıyor? Ağırlıklarından dolayı. Şimdi kabın en alt noktasındaki K noktasının üzerinde zaten hem bu 2D sıvısının ağırlığı var hem de bu D sıvısının ağırlığı var. Ve siz bunları karıştırsanız bile aynı ağırlıkta sıvı, sonuçta bunlar karışınca ağırlıkları değişiyor mu? Değişmiyor. Aynı ağırlıktaki sıvı yine K'ya bir basınç yapacak. O yüzden K'nın bu olaydan ne karı ne de zararı olmaz. Üstündeki sıvı ağırlığı değişmeyeceği için K'nın basıncı değişmez. Bir kere bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Şimdi L'nin basıncı ne olur? Gelin birlikte onu öğrenmeye çalışalım.
Arkadaşlar L noktasına basınç yapan sıvı neresidir? Bakın L'nin alt tarafındaki şu sıvı L'ye basınç yapamaz. Bu sıvı aşağı basınç yapıyor. L'ye basınç yapamıyor. Ama şu kadarlık sıvı L'ye basınç yapıyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Diyelim bu kaptaki sıvının toplam basıncı, örnek veriyorum 10 HDG. Yani bütün sıvının basıncı. Yani K noktasındaki sıvı basıncı bütün sıvının basıncıdır. Diyelim 10 HDG. L noktası bunun ne kadarından yararlanamıyor? Arkadaşlar bakın şu kadarlık kısmından yararlanamıyor. Çünkü burası aşağı basınç yapıyor. Burası H ise eğer H çarpı 2D çarpı G. İşte arkadaşlar bu kadarından L noktası yararlanamıyor. Yani 10 HDG'nin 2 HDG'sini veriyor. Dolayısıyla L noktası 8 HDG kadarlık basınçtan ne yapabiliyor? Yararlanabiliyor. Ama K noktası bütün sıvının basıncı K'ya bastığı için bütün basınçtan yararlanıyor. Şimdi arkadaşlar biz bu sıvıları birbiriyle karıştırırsak ne olur? Bakın olaylar değişiyor. Ne oluyor? Bir kere karışımın öz kütlesi karıştırılan sıvıların arasında bir değer alır. Yani D ile 2D arasında bir değer alır. Tam ortası nedir D ve 2D'nin? 1,5D değil mi? 2, 1 daha 3, yarısı 1,5. Şimdi tam ortasında bir değer olmaz karışım. Neden? Çünkü karışımda kim daha fazla? Bakın alttaki sıvının daha fazla olduğunu, üstteki sıvının hacim olarak daha az olduğunu görüyorsunuz. Demek ki bu karışımın öz kütlesi 2D'ye yakın olur. Yani şurada bir yerde olur. Mesela burası ne olsun? 1,8D olsun. Şimdi size soruyorum. L noktası ne kadardan yararlanamıyor diye size soruyorum. Siz ne diyeceksiniz yine? Aşağı taraftaki şu kısımdan yararlanamıyor diyeceksiniz. Ama artık bu kapta tek bir sıvı var. Yani D ve 2D diye bir sıvı yok. Karışım oldu artık bunlar. Karıştırıldı. Ve karışımın öz kütlesi de ne oldu? 1,8D oldu. Yani artık L'nin yararlanamadığı miktar şurası ve burası H çarpı 1,8D çarpı G. Yani L artık 1,8'inden yararlanamıyor. Geri kalanından ne yapıyor? Geri kalanı L'ye yine basınç yapıyor. Dolayısıyla tamamı zaten sıvının 10'du. Bu değişmez. Sıvının bütün ağırlığı aynı kalıyor çünkü. O zaman ikinci durumda, yani L'nin ikinci durumunda ne yapacağız? 10 HDG'den bu sefer ne kadarını çıkacağız? 1,8 HDG'sini çıkacağız. Yani geriye arkadaşlar 8,2 HDG kalıyor canlarım. Yani L noktası dikkat ederseniz ne olmuş oldu? Arttı. Ama K noktası üzerindeki sıvı ağırlığı değişmeyeceği için yine K noktasına bütün sıvı bastığı için K noktasının basıncı yine 10 HDG olarak bulunur. Bu arada bu 10'u biz tabii ki bir kabul, yani böyle bir kabul ettik. Herhangi bir yorumumuza zarar vermiyor. Dolayısıyla L noktasının basıncı artar, K noktasının basıncı değişmez olarak cevabımızı E şıkkı buluyoruz. Gençler bu soruyu anlatmak biraz zordu. Özellikle müfredat dışına çıkmadan anlatmak zordu. Ben bu şekilde anlatmayı uygun gördüm.
Şekildeki düşey kesiti verilen kaplarda homojen sıvıların kütleleri eşittir. Bakın dikkat edin. Buna göre kap tabanına yaptığı basınçlar nedir? Şimdi bu sıvıların aynı yükseklikte olduğunu söylemek gerekiyordu. Ben onu ifade etmeyi unutmuşum ama aynı yükseklikte çizdim hepsini. Şimdi bunların hepsi H. Tamam mı gençler? Fakat bunların kütleleri eşitmiş. Öz kütle konusunu hatırlayalım. D eşittir M bölü V mantığına göre. Canlar M'ler aynı. Yani bunun üstünü çizelim. Şimdi kimin hacmi büyükse onun öz kütlesi daha küçüktür diyemez miyiz? Deriz. Peki siz buraya baktığınızda kimin hacmi daha büyük? Bakın Z'nin hacmi kocaman. Z ne kadar büyük bir kap. Demek ki Z'nin hacmi büyük olduğu için Z'nin öz kütlesi küçük. Yani DZ en küçüktür arkadaşlar. Bu mantıkla gidersek DY gelir. Hacmi en küçük olan X olduğu için hacmi küçük olanın da öz kütlesi büyük. Yani DX en büyük olur. Şimdi sıvıların basıncı tabii ki de HDG formülünden bulunuyor arkadaşlar. G'ler ve H'lar aynı. Bütün kaplardaki G'ler aynı, H'lar aynı. D'si büyük olanın basıncı büyük olur. Yani X'in D'si büyük olduğu için X'in basıncı büyük olur. Sonra Y, sonra Z olur. Sorumuzun cevabı C şıkkı olarak bulunur. Ağırlıkları eşit olan kaplara aynı cins sıvıdan H yüksekliğine kadar doldurulmuştur. Yani ikisindeki sıvının cinsi aynı. Buna göre niceliklerinden hangileri her iki kap içinde kesinlikle birbirine eşittir? Kap tabanına etki eden sıvı basıncı. Şimdi tabanına dediği için tabana bir nokta koyalım. Yükseklik aynı. H'lar aynı, D'ler aynı, G'ler aynı. Her şey aynı. Dolayısıyla bu doğru. Kap tabanına etki eden sıvı basınç kuvveti. Gençler sıvı basınç kuvvetinde biliyorsunuz H, D, G, bir de S var. Şimdi bu kabın tabanı S, bu kabın tabanı belki de 1,5 S'dir. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Yani biz bunların S'lerini bilemediğimiz için bu konu hakkında yorum yapamayız. Kapların zemine uyguladıkları basınç kuvvetleri. Bakın dikkat edin. Kapların zemine uyguladıkları. Yani burada bir sıvı basıncı yok. Kap ve zemin. Yani katı basıncından bahsediyor. Katıların basınç kuvvetleri diyor aynıdır diyor. Şimdi katılarda basınç kuvveti neye eşitti? Ağırlığa eşitti. Şimdi ben bu kaptaki sıvının ağırlığının bu kaptaki sıvının ağırlığına eşit olup olmadığı hakkında bir bilgim var mı? Yok. Neden yok? Çünkü kapların S'lerini bilmiyorum. Yani bu kabın S'sine kadar üstü 3S mi 2S mi hiçbir şey belli değil. Dolayısıyla ben bu kaptaki sıvının ağırlığı ile bu kaptaki sıvının ağırlığını ne yapamam? Kıyaslayamam. Dolayısıyla da katılarda da ağırlık basınç kuvvetine eşit olduğu için basınç kuvvetleri hakkında yorum yapamam. Sorunun cevabı A şıkkı olarak bulunur. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta 2V hacmindeki sıvı varken kap tabanındaki sıvı basıncı 4P olmaktadır. Buna göre kaptaki sıvının V kadarı alınırsa kap tabanındaki sıvı basıncı kaç P olabilir?
Şimdi canlar öncelikle ben bu kaptaki sıvı yüksekliğinin 2H olduğunu yazabilirim değil mi? Şimdi gençler ben bunu diyelim 2V'ye bu. V kadarını bana gösterin desem. Siz şöyle mi yaparsınız? Hocam bu 2V bunun tam yarısından ben bölerim. V'si burasıdır, V'si burasıdır derseniz sizce bu doğru olur mu olmaz mı? Yani bu kabın V, V diye bölünmüş hali sizce H, H diye mi bölünür? Kesinlikle yanlış. Bir bakın arkadaşlar, göz var, nizam var. Buradaki miktar ile size hiç buradaki miktar aynı geliyor mu? Aynı gelmiyor. Üstteki daha fazla. Demek ki bu kap V, V diye bu şekilde ayrılmaz. Peki nasıl ayrılır? Arkadaşlar şu şekilde ayrılır. Üst tarafa biraz daha az, yani şey olarak yükseklik olarak üstte biraz daha az vereceksiniz. Yani biraz daha abartayım ben. Şöyle bakın. Şöyle yapalım. Şimdi mesela şuranın hacmi şuranın hacmine eşittir diyebilirsiniz. Çünkü üst taraf geniş ya. Geniş olduğu için yüksekliği fazla olmaz. Alt taraf daha dar olduğu için alt tarafın yüksekliği daha fazla olur. Yani bu HH diye ayrılmaz. Nasıl ayrılır? Mesela 1.2H'a 0.8H diye ayrılabilir. Şimdi ben buraya V, buraya V yazabilirim. Yani gençler şunu anlatmak istiyorum. Bu kapta başlangıçta sıvı yüksekliği 2H değil mi? O zaman kaptaki basınç nasıl bulunur? 2H çarpı D çarpı G. Ve biz buna ne demişiz? 4P. Yazalım şuraya. 4P. Peki o zaman HDG ne olur arkadaşlar? Yarısı olduğu için 2P olur değil mi? Peki bu kaptan V kadar alınınca, yani şurası gidince bak burayı görmeyin. Burayı görmeyin. Ne kaldı geriye? 1.2. Yani son durumda kabın yüksekliği 1.2 H DG. Şimdi 1 HDG olsaydı 2P oluyordu. 1.2 olduğu için 2'den biraz fazla. Yani ne olabilir? 2.5 olabilir. Ama 4 olamaz. 4 olması imkansız zaten. Dolayısıyla hani hocam tam 2.5 olduğunu nasıl anlıyoruz diyeceksiniz. Zaten burada olabilir diyor. Yani biz buradaki 1.2'yi zaten kafadan verdik. Yani ne olacak? 1'den büyük. 1.2, 1.1 herhangi bir şey. 1 olsaydı zaten 2P oluyordu. Bak 1 HDG olsaydı 2P oluyordu. Biz 1'den biraz büyük olduğumuz için 2.5 olabilir mi? Olabilir diyeceğiz. Dolayısıyla arkadaşlar sorumuzun cevabı D şıkkı oluyor. Şekildeki sistemde X pistonu üzerine uygulanan kuvvet ile F'ten daha büyük bir G yükü dengelenmiştir. Buna göre bu deneyden sonuçlarından hangileri doğrudur diyor.
Şimdi arkadaşlar bir kere sıvılar sıkıştırılamaz. Bu deneyden bu sonuç çıkartılabiliyor. Çünkü sizin buraya uyguladığınız basıncı, yani F bölü S kadarlık basıncı sıvı ne yapıyor arkadaşlar? İletiyor. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletirler. Pascal prensibi arkadaşlar. Dolayısıyla sıvılar sıkıştırılamadığı için üzerine uygulanan basıncı iletir. Yani birinci yargı doğru. Sıvılar kuvvetin yönünü değiştirebilir. Bak siz sıvıya aşağı doğru bir kuvvet uyguluyorsunuz ama sıvı olayın sonunda ne yapıyor arkadaşlar? O kuvveti buraya bu yönde getiriyor. Yani yönünü ne yapıyor? Değiştiriyor. Dolayısıyla bu da doğru. Sıvılar kuvvetin büyüklüğünü değiştirebilir. Nasıl değiştiriyor? Şimdi aynı sıvının aynı derinliğinde basınçlar aynı olur muhabbetimiz yok mu? Var. Şimdi buradaki basınç neydi? F bölü S. Peki karşısında ne var? G bölü S. Şimdi arkadaşlar 2S. Buradaki ikiler S'ler gidiyor ve G ne çıkıyor? 2 tane F çıkıyor. Yani G aşağı doğru 2F ile bastırıyorsa ve ya çünkü 2F olduğunu anladık. G 2F ile bastırıyorsa demek ki bu da dengedeyse demek ki aşağıdan yukarı doğru da ne var arkadaşlar? 2F var. Bakın siz buraya F uyguladınız. Sıvı onu neye çıkarmış oldu? 2F'e çıkarmış oldu. Yani böyle bir sonuç da çıkarabiliriz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı E şıkkıdır arkadaşlar. Hani ne dedik? Fare ile fili kaldırabilirsiniz. Buradan da sıvıların kuvvetin büyüklüğünü değiştirebildiğini anlayabiliyoruz zaten. Düşey kesitleri şekildeki gibi olan kaplarda türdeş sıvılar bulunmaktadır. Kaplar ters çevrildiğinde hangilerinin tabanına etkeden sıvı basınç kuvveti artar? Şimdi tabanına etkeden sıvı basınç kuvveti. Şimdi hatırlarsanız düz kaplarda kabın içindeki sıvının ağırlığı ile basınç kuvveti birbirine eşit oluyordu. Kaplar düz olursa. Ama daralan kaplarda ne oluyordu arkadaşlar? Şöyle bir mantık vardı. Diyorduk ki eğer taban şu şekilde olsaydı, eğer bu şekilde olsaydı bu da düz bir kap olurdu ve F eşit G olurdu diyoruz. Ama buralarda ekstradan sıvı ağırlıkları olduğu için kim öne geçiyor? G öne geçiyor. Yani bu kapta şu anda G büyük F'tir. Bu kapta da tam tersi. Yani bu kapta da şu anda F büyük G'dir. Şimdi arkadaşlar biz bunları ters çevirdiğimizde ne oluyor? Artık bu birinci kap ikinci kap gibi oluyor. Yani yeni durumda G büyük F oluyor. Bak F büyük G'ydi ya, bir numara yeni durumda böyle oluyor. 2 numarada da olay tam tersine dönüyor. Yani G büyük F iken F büyük G oluyor. 3 numarada herhangi bir değişim olmaz çünkü düz kap. Yani 3 numarada yine F eşittir G oluyor. Hangilerinde basınç kuvveti arttı? Bakın arkadaşlar birinci durumda basınç kuvveti G'den büyükken artık küçük, yani azaldı. İkinci durumda G'den küçükken artık G'den büyük, yani arttı. Üçüncü durumda bir değişim olmadı. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Ve geldik sıra sende sorularına. Eşit hacim bölmeli şekildeki kap sabit debili musluk ile doldurulmaktadır. Buna göre kap doluncaya kadar K noktasındaki sıvı basıncının zamana bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor.
Şimdi sizlere şöyle şıkları göstereyim. Çünkü bu soru şıklardan da yararlanarak çözülebilir. Gençler öncelikle musluktan akan su nereye dolacak? Aradaki bölmeyi de biraz belirginleştirelim. Bakın burada bir bölme var. Bu bölmeden dolayı önce sıvı K noktasının üstüne doğru yükselmeye başlar. Yani arkadaşlar şurası dolar, sonra şurası dolar, daha sonra dolmaya devam eder, şurası dolar. Şurası da dolduktan sonra K noktasındaki sıvı yükselmesi sona erer. Neden? Çünkü artık gelen sıvı şuraya taşıyacak. Yani arkadaşlar önce K'nın yüksekliği giderek artar, artar, artar. Sonra K'nın yüksekliği şu iki bölme dolana kadar sabit kalır. Şimdi sıvıların basıncı da biliyorsunuz HDG olduğu için H artarken basınç artar ama H sabit kalınca basınç da sabit kalır. Yani K noktasında önce sıvı yüksekliği arttığı için basınç artar. Ama daha sonra şu iki bölme dolana kadar K noktasındaki sıvının basıncının sabit kalması gerekiyor. Yani arkadaşlar şu olamaz, şu olamaz, şu da olamaz. Bakın bir sabitlik şart. İşte bunlar olabilir. Yani cevabımız ya Ceyhan ya da Bursa olmalı. Şimdi şıkları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakın K noktası ne kadar süre boyunca yükseliyor? Bakın kaç bölme var burada sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 bölme boyunca arkadaşlar basıncımız artacak. 2 bölme boyunca basıncımız değişmeyecek. Dolayısıyla arkadaşlar 6, 2 aralarında 3 kat var. Yani bu ne demek? 3T süresi boyunca eğer basıncın artıyorsa T süresi boyunca da basıncın değişmeyecek anlamına geliyor. Bakın burada 3T süresine kadar basıncı arttırmış. Değişmeyen süreyi 5T yani 3'ten 5'e 2T yapmış. Bu yanlış. Bu hatalı bir çizim olmuş. Ama burada dikkat edin. 3T'ye kadar basınç artıyor. Sonra 1T boyunca basınç değişmiyor. Çünkü her iki birim 1T'de doluyorsa eğer, bakın burada şu ikisi 1T sürer. Şu ikisi de 1T sürer 2. Şu ikisi de 1T sürer 3. Yani 3T süresi boyunca basıncım arttı. Sonraki 1T süresi boyunca basıncım değişmedi. Sonra da şu ikisi 1T, şu ikisi de 1T, yani 2T süresi boyunca yine ne yaptık? Yükseldik. Bakın 4'ten de 6'ya geliyor. Yani 2T var. Dolayısıyla arkadaşlar B şıkkının bütün bilgileri cevapla uyumlu oluyor. Sorumuzun cevabı B şıkkıdır. Düşey kesitleri şekilde verilen kaplarda G ağırlığında sıvılar vardır. 2 ve 3 nolu kaplarda ise K ve L cisimleri yüzecek şekilde dengededir. Buna göre hangi kapların tabanlarına etkeden sıvı basınç kuvvetleri kesinlikle sıvının ağırlığından daha fazladır?
Öncelikle arkadaşlar bizim 3 türlü kabımız var. Bir tanesi düz kap, klasik şu şekilde. Bir tanesi giderek genişleyen kap şu şekilde. Bir tanesi de giderek daralan kap şu şekilde. Hatırlarsanız konu anlatımında bahsetmiştik. Bu bir özel durumdu. Eğer kabımız düz ise kabın içerisindeki sıvının ağırlığı kap tabanındaki sıvı basınç kuvvetine eşit oluyordu. Eğer kabımız giderek genişleyen bir kap ise bu kaptaki sıvı ağırlığı basınç kuvvetinden daha büyük oluyordu. Eğer kabımız giderek daralıyorsa bu kapta da basınç kuvveti sıvının ağırlığından daha ön planda oluyordu. Şimdi arkadaşlar bir kere bizim birinci kabımız zaten buradaki 3 numaralı kapla aynı. Yani birinci kapta ne oluyor? Basınç kuvveti içindeki sıvının ağırlığından kesinlikle büyük oluyor. Soru da bize hangilerinde basınç kuvveti ağırlıktan daha büyüktür diyor. Dolayısıyla birinci kap bizim için oluyor. Yani bunu doğru kabul edeceğiz. 2'ye geldik. Şimdi ikinci kapta tamam bu bir düz kap, sorun yok ama kabın içerisinde ekstradan bir K cismi var. Şimdi ben size soruyorum. Eğer bu K cismi olmasaydı bu kaptaki sıvı yüksekliği ne kadar olurdu? Örnek veriyorum. Bu kaptaki sıvı yüksekliği belki de şu kadar olacaktı. Yani diyelim ki ben buraya normalde H dedim. Ama şu anda H gereksiz bir artmış durumda. Kimden dolayı? K'dan dolayı. Yani eğer arkadaşlar K olmasaydı şu kadarlık sıvının HDG'si, HDGS'si, çünkü basınç kuvveti biliyorsunuz nasıl bulunuyor? H çarpı D çarpı G çarpı S. Yani şuraya S dedik. Şimdi bu HDGS eşittir G idi. Yani eğer bu kapta ekstradan K cismi olmasaydı sıvı yüksekliği bu kadar olacaktı. Ve HDGS eşittir G olacaktı. Ancak K'dan dolayı bu sıvı yüksekliği fazla değil mi? Fazla. Yani arttı mı? Arttı. İşte arkadaşlar bundan dolayı buradaki H arttığı için artık HDGS G'den daha büyük oldu. Yani artık eşit diyemeyiz. Çünkü H H'tan daha fazla. Yani mesela burası H ise burası örnek veriyorum 1.2H. H artınca haliyle artık G'den daha fazla oluyor. 1 HDGS olursa G kadar oluyor ama 1'i geçince G'yi geçmiş oluyor. Yani bu kaptaki basınç kuvveti de bu kaptaki sıvının ağırlığından daha fazladır arkadaşlar. Yani bunu da doğru kabul ediyoruz. Geldik 3. kaba. Şimdi 3. kapta normalde giderek genişleyen bir kap. Giderek genişleyen bir kapta G büyük F oluyor. Yani eğer tamam bu L olmasaydı bu sıvı yüksekliği daha az olacaktı. O doğru. Yani bundaki H da daha küçük olacaktı. Ve bizim basınç kuvvetimiz ne olacaktı? Mesela buraya da S diyelim, önemli değil. Basınç kuvvetimiz H çarpı D çarpı G çarpı S olacaktı. Ve bu kap şeklinden dolayı bu kapta sıvı ağırlığı F'ten büyük. Yani diyecektik ki HDGS küçük olur. G daha büyük olur. Çünkü HDGS'ye biz biliyorsunuz F diyoruz. Yani bu kapta G küçük F. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Ancak bizim H'ımız bu L cisminden dolayı biraz artmış durumda değil mi? Evet. Yani arkadaşlar buradaki H artarsa bizim şuradaki değerimiz artmayacak mı? Artacak. Ama G'yi geçeceğimizin bir garantisi var mı? Yok. Yani şunu demek istiyorum. Mesela G 60 ise burası da diyelim 40 ise H arttığı için burası 45 olabilir. 45 olduğunda hala 60'tan küçük olabilir. Ama burası biraz fazla artmışsa, yani mesela 40'tan 60'a çıkmışsa tesadüf, o zaman eşit de olmuş olabilirler. Yani kısacası bu H'ın ne kadar arttıracağını bilmediğimiz için biz hala G'den küçük olabiliriz. Dolayısıyla bunun bir garantisi yok. Sorumuzun cevabı 1 ve 2. Cevap anahtarında arkadaşlar A şıkkı görünüyor. Burada da bir dizgi hatası olmuş. Bu sorunun cevabı A değil D şıkkı olmak zorunda gençler. Geldik düşey kesiti şekildeki gibi olan kap ağzına kadar su doludur. Özdeş tıkaçlar aynı anda açılıp su akışı bitinceye kadar K'dan akan su kütlesi M kadar olmaktadır. Buna göre L musluğundan akan suyun kütlesi ile ilgili ne söylenebilir? Canlarım bir kere aynı anda bu tıkaçlar açılıyor. Tamam, buradan fışkıran suyun hızına VK diyelim. Buradan çıkan suyun hızına da VL diyelim. Şimdi VK ve VL eşit midir? Bak tıkaçlar özdeş diyor, tamam, ama buranın basıncı fazla, buranın basıncı az. Basıncı fazla olan yerde sıvı daha iyi fışkırır. Yani biz bir kere biliyoruz ki L'nin hızı K'nın hızından daha fazla olacaktır. Şimdi iki musluk da açıldığı anda sıvı şuradan başlayarak azalmaya başlıyor. Bakın şuraya geliyor, daha sonra şuraya geliyor, şuraya geliyor ve şuraya geliyor. Bakın bu hizaya gelene kadar hem K akıtır hem L akıtır. Ama bu hizadan sonra K akıtamaz. Artık sadece L akıtır. Şimdi bu hizaya gelene kadar K ne kadar akıtmış? M kadarlık bir sıvı akıtmış ise L ondan daha hızlı aktığı için bak burada görünüyor. L daha fazla akıtmamış mıdır? Yani K'nın hizasına gelene kadar K M kadar akıttıysa L ne kadar akıtmıştır? Örnek veriyorum 1.2M kadar akıtmıştır. Yani bu 1M akıttı. O da ondan biraz fazla akıttı. Peki biz şu an nereye akıttık? Sadece şurayı. Yani arkadaşlar bunun bir bölmesi ne kadar kütle yapıyor? 1M, 1.2M daha 2.2M yapıyor. Arkadaşlar L şurayı da akıtacak. Şu bölgeyi de akıtacak ve tek başına akıtacak. Yani alt tarafı K akıtabilir mi? Akıtamaz. L burayı da akıtacak. Yani L arkadaşlar burasına kadar aynı zaten, hepsi eşit H H H. Dolayısıyla burası da 2.2M. Yani L 2.2M'yi kendi başına akıtacak. Dolayısıyla L'nin akıttığı toplam sıvı kütlesi gördüğünüz gibi arkadaşlar ne çıktı? 3.4 M çıktı. Yani 3'ten daha büyük. Dolayısıyla sorumuzun cevabı arkadaşlar 3'ten daha büyük, yani E şıkkı olmaktadır. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldim. Şimdi sıra geldi sizlerin soru bankalarından sorularınızı çözmeye. Gençler, var mı bir isteğiniz? Kendinize çok iyi bakın. Bir isteğiniz varsa yorumlara belirtirsiniz. Ben de oradan okurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.